Bak bu lig zor bir lig kısmı Tümer abinin sürekli bize hatırlattığı çok doğru bir söylem. Çok zor bir lig. Fakat bu ligde kaliteli kadroyu yakaladığın zaman o kaliteli kadro içerisinden üç tane formda oyuncu, dört tane formda oyuncu bu tip maçları kazanmana yetiyor. Hep Galatasaray'ın omurga kalitesinden bahsettik. Bugün Nellson bir pozisyonda İcardi golü atmadan önce yüksek gelen zor bir topu tık diye indirdi. O golün bir benzerini Fenerbahçe Giresun'da yedi.
Szalai hata yaptı.
Attila Szalai ıskaladı. Bak dört tane kaliteli oyuncusu formda. En azından bugün formda gibi oynadı. Kerem, İcardi, Torrera ve Nellson.
Yetti.
Yetti. Ve Türkiye'de bir sıfırı şampiyon olduğu zaman Trabzonspor için benzer bir cümle kullanmıştık. Türkiye'de bir sıfırı en iyi oynayan takım Galatasaray. bir sıfıra geldiği andan itibaren ne çok geri yaslandı, ne fazla oyuncuyla gitti. Kontrollü oyunun örneklerinden bize dakikalar sergiledi. Var mı İstanbulspor'un pozisyonu? Yok. Galatasaray'ın Icardi'nin golünden önce yine İcardi ile yakaladığı altı pastan bir pozisyon var. Oyun daha geniş alanda oynandığı zaman İcardi çok akıllı bir iş yaptı. Türkiye'nin en akıllı santraforu. Ne yaptı biliyor musun? Kendini stoperlerden kurtardı. Biraz daha orta sahaya geldi. Önce servisi yaptı, sonra götürdü bitirdi. Türkiye'de de futbolcu olmaya çalışan, hatta biraz daha ileriye gideyim, santrafor olmaya çalışan her genç çocuk için saha içerisinde örnekler sergiliyor adam. Nerede topla buluşulur, ne zaman çabuk oynanır, ceza sahası içerisinde nereye koşulur? Kerem'in attığı pasta, biz futbolda ikililer çok özeldir. Mesela hani Sneijder, Drogba gibi. Çok özel ikililer gördük. Mesela Raşit Ghezzal önce Aboubakar'la sonra Larin'le iyi bir ikili oldu. İyi ikililer şampiyon yapar. Kerem'le İcardi Galatasaray'ın düşüş yaşadığı Mertens'le İcardi'yle, özür dilerim Rashica'yla bu tip ikililere rağmen hep Oliveira'yla belli bir standardın üzerinde kalmayı başarıyorlar.
Oliveira'yla.
Ve bu standart Galatasaray'a maç kazandırıyor. Mesela Kerem kötü oyunu kabul etmedi bu akşam. Kendisi çok çırpındı. Enfes bir asist yaptı. Bir tane daha yaptı ama gol olmadı. E, şöyle bir bakıyorsun, iyi santrafor ama aynı zamanda iyi bir saha içi lideri. Belli maçlarda vasat kalmış olabilir ama Galatasaray için kritik tabir ettiğimiz her maçta İcardi girdi devreye. Yani ilk golde şunu söyleyebilirsin, ya penaltı attı ama penaltıdan önce rakibin hatasını değerlendiren bu oyuncu da İcardi.
Tabii.
Yani
O baskıyı yapmasan rakibin hata yapmayacak.
Galatasaray'ın takım halinde vasat oynaması İcardi için hiç sorun değil ya. İcardi kazanmak için bir yolunu buluyor. Yani devre arasında şunu söyledim abi ben. Maç kazanmanın ya da bir maçı çözmenin farklı yolları vardır. Duran top bir kriterdir. Uzaktan şut bir kriterdir. İyi oyun çok önemlidir. Ama bunların hiçbiri gelmiyorsa bireysel hataya zorlarsın rakibini. Galatasaray geçen haftada, bu haftada Başakşehir maçında da, bu hafta oynadığı maçta da rakibini bireysel hataya zorlamayı başardı. Bu da bir kriterdir futbolda. Ve çok üst düzeye çıkmadan, ben hep söylüyorum, şampiyonluk oyunu diye bir şey yok Türkiye'de şu anda.
Hele bu haftalarda hiç yok.
Ama hiç yok. Ama hiç önemli değil Galatasaray için. Galatasaray bu oyunla da kazanmayı başarıyor. Bu bir kalite demektir.
En az üç dört tane oyuncusunun sahaya yüreğini koyması demektir. Galatasaray'da bunlar mevcut. Ama maçın öne çıkanlarını bir daha sayayım. Nellson, Torrera, Kerem ve İcardi.